Zeki Müren aç, Zeki Müren.
Evet, 13 Ocak'ta Kümbet'ten aşağı başladık inmeye. Kar metre işi Kümbet'te tabii.
Mermi var mı? Vereyim abi.
Dur bir tane de oğlum atsın.
Baba sağ ol, bize yedek 20'lik charger de var.
Haydi hadi kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
Sen o silahı alırsan ben
Tabii doğa harikası bir yerden aşağı inmek zevkli bir şey. Herkesin göreceği yerler değil bu dönemlerde.
Yer buz olmuş. Araba nasıl zıplıyor zincirler.
Hava kararmak üzere, saat 4'ü geçti. Armut alana kadar indik ha en azından. <laughs>
He?
Yani çok akıllı işimi bilmem ama bugün Kümbet çok güzeldi. Zevkli bir gün yaşadık. Giresun dağlarında şu anda 2 metre kar olan yerlerdeyiz. Hatta ve hatta birçok dozerin açamadığı yollar var. Cımbırtlık Ormanı'na gelmeden biz videomuzu bitirebiliriz. Ya şu yolda güzelliğe baksana ya. Of ya, böyle bir şey var mı ya? Hani millet Alpler malpler diyor ama gerek yok yani, doğru.
Seni
Giresun'un dağları Alpler, doğal Alpler.
zincir sökmek için bekleyeyim mi? Çocuklar kayıyor galiba.
Şuraya şey yapmaya.
Hı hı, tam kayma yeri, ne yapsın?
Zeynep av adamın şeyini alalım sen kaya bunu. Ha. Çocukların şeyini ben şamarlayayım, çocuğu alırım elinden.
Ya o elin şeyini ne arayık ya? Bizim poşet ne çok kayar biliyor musun?
La oğlum sen çaycının parasını vermemişsin, adam seni soruyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, burada videomuzu bitiriyoruz.
Şaka yaptım ya.